Ama arkasından Batı ne çıkardı? Global bir monopol ortaya çıkardı. Ne oldu? Zenginliği yirmi beş kişinin eline topladılar. Yani çok affedersiniz, böyle bir manyaklık olmaz ya.
İşte
Buna da serbest piyasa ekonomisi diyorlar. Ne serbest piyasa ekonomisi? Hangi serbestlik? Kimi serbest bırakıyorsunuz ki?
esaret politikası.
Esaret tabii ki sonuna kadar.
Tamam.
Kimi serbest bıraktınız siz? Ve şunu da gördük tabii ki. E, burada bir disillusionment diyorlar buna e, şeyde e, akademide. Yani bir illüzyonun ortadan kaldırılması lazım. E, o Batı devletlerine de şirketler yönetiyormuş zaten. Devlet diye bir şey ortada yokmuş. Kim bu şirketlerin sahipleri? Siyonistler. İşte sizin dediğiniz noktaya geliyor.
İşte bu noktaya geldi. Evet.
Yani Trump'ın iradesi her ne kadar İsrail'i sırtından atma noktasında tecelli etmeye çalışsa da öyle olmuyor. Niye? Çünkü Siyonistler oturtuyorlar. Bakın çok hazindir. Koskoca Amerikan Başkanı Netanyahu'ya küfür eden bir video paylaşıyor. Yani ben seni sevmiyorum, defol git diyor neredeyse. Zelenski'den daha çok nefret ediyor, bakın söyleyeyim size.
Hı hı.
Yani ya Putin'i seviyor, Erdoğan'ı seviyor bence.
Ama koltuğunu çekiyor sonra.
Tamam mı? Xi Jinping'i seviyor. Ama Netanyahu'dan bence nefret ediyor da koltuğunu çekmek zorunda bırakıyorlar. Çok affedersiniz, tükürdüğünü yalatıyorlar.
Aynen öyle.
Niye? New York değil, Jew York. Tabii Jew York.
Aa, güzel tabir. <laughs> Evet, güzel.
Ya kusura bakmayın. Yani orada siz gidip de Amerika'da o Siyonistlere karşı başkan da olsanız bir dış politika değişimine gidemiyorsunuz.
Güzel tabir, evet.
Yani ne dedi? Akıllı olacaksın. Bakın makul olacaksın dedi Netanyahu'ya.
Peki görüşmeye gelecek olursak bir iki dakikayla hemen.
Tabii toparlayayım. Netanyahu'ya makul olacaksın demesi İsrail'e makul olacak anlamına da gelmiyor. Onu da söyleyeyim.
Gelmedi.
Çünkü Netanyahu'nun da İsrail içinde ayağının kaydığı söyleniyor. İçeride çok büyük çalkantılar var. Politikalarını çok fazla eleştiriyorlar falan filan. Bu görüşmeden ne çıkar? Şimdi birincisi, İsrail artık hakikaten tırnak içinde gemiyi azıya almış olarak görünüyor. Ne anlamda?
Artık vahşiliğin de ötesinde.
Ötesine geçiyor. Bir de artık yani biz İsrail'e komşu olduk. Yani şimdi e, Suriye'de Ahmet El-Şara hükümeti bakıyorsunuz.
Bu gerçek.
Yani Türkiye'nin kendisini e, işte bir abi olarak belirliyor. Bir abi ülke olarak belirliyor. Ve Türkiye'ye güvenlik noktasında çok güveniyor.